En son 8. soruyu çözmüştük, değil mi? Şimdi 9. sorumuza bakalım. Gücü 2000 watt olan bir elektrikli süpürge 5 dakika çalıştırırsa kaç kilojülük enerji harcar demiş. Şuradaki kilojül arkadaşlar 1 kilojül, onu belirtmemiz lazım. 1 kilojül eşittir 10 üzeri 3 jül demek. Bunu parantez içinde belirtelim. Önce güç ve zaman verilmişse enerjiyi bulabilir miyiz arkadaşlar? Ne kadar enerji harcadığımızı bulabilir miyiz? Şu mantığı hatırlayalım. Güç eşittir neydi? Yapılan iş bölü değişen zaman. Peki işi aynı zamanda nasıl yazabiliyorduk? İş, enerji değişim şeklinde yazılabiliyordu değil mi? Böyle de yazabilirdik. O zaman ne kadar enerji harcadığımızı bulmak istiyorsak delta E'yi P çarpı yani güç çarpı zaman şeklinde yazabiliriz. Şu denklemi kurabilirim. Doğru mudur? Evet, bu durumda gençler, şöyle yazalım. Delta E eşittir güç çarpı zaman. Gücün değeri 2000 watt olarak verilmiş. Buraya 2000 watt yazalım. 5 dakikayı saniyeye çevirmemiz lazım. 5 dakika kaç saniyedir? 300 saniye mi? Değil mi? Bu durumda arkadaşlar 2 ile 3'ü çarptım. 6, 3 tane 0, 2 tane 0, 10 üzeri 5 joule oluyor. Tabii biz bunu kilojüle çevirmemiz istenmiş. 10 üzeri 3 joule 1 kilojüle eşitse bunu şöyle ifade edebilirim. 6 çarpı 10 üzeri 2 kilojül ya da 600 kilojül ile eşit olduğunu söyleyebiliriz. 9'un cevabı bu durumda Adana olmuş olur. Evet, 9'da var mı sormak istediğiniz bir şey gençler? Geçelim mi?
Yok hocam. Hayır hocam.
Geçtik 9'a. 10. sorumuza bakalım. 10. soruda 4 kilogram kütleli bir cisme 20 metre yüksekliğiyle 5 saniyede çıkaran bir işçinin gücü ne kadardır? Burada şunu belirtmemiz lazım. 20 metre yüksekliğe sabit hızla kelimesini ekleyelim burada arkadaşlar. Sabit hızla 5 saniyede çıkaran bir işçinin gücü ne kadardır? Şimdi şuraya bir 4 kilogramlık bir cisim koyalım. Bunu bir makaraya bağlamışız. Şuraya bir makara ekleyelim. Sonra bunun ipin ucunu da bir tane işçi çekiyormuş. Evet, şurada bizim işçimiz olsun. Şurası da cismin kütlesinin 4 kilogram olduğunu söyleyelim. Şimdi burada işçinin gücünü soruyor arkadaşlar. Önce şuradaki cisme etkilenen kuvvetlere bakalım. Aşağı doğru ne var arkadaşlar? Şu cismin aşağı doğru neyi var?
Ne dersiniz?
Evet.
Ağırlığı ne kadar? 40 Newton mu yapar?
Bir. Evet hocam.
Evet, şimdi bu durumda şu işçi bu ipi kendine doğru F kuvvetiyle çekmişse şu ipteki gerilme kuvveti de F'tir diyebilir miyiz?
Evet. Evet hocam.
Diyebiliriz değil mi? Peki sabit hızla yukarı yükseldiğini düşünürüz. V'nin sabit olduğunu belirttik. Sabit hızla demek ne demekti?
F 0.
Güzel. F net kuvvet 0 olmalı. O zaman burası 40 ise kuvvetin değeri kaç çıkmalı?
40.
40 Newton. O zaman işçi demek ki 40 Newton'luk bir kuvvet uyguluyor. Ve bu cismi yukarı doğru kaç metre? 20 metre çekmişti. O zaman ipi de 20 metre mi çekmeli işçi?
Evet hocam.
Tamam. Bu durumda işçinin yaptığı işe baktığımız zaman kuvvet çarpı yer değiştirme. İşçinin uyguladığı kuvveti 40 bulduk. Uyguladığı kuvvetin yer değiştirmesi 20 metre. Bu durumda işçinin yaptığı işin 800 joule olduğunu söyleyebilir miyiz?
Evet hocam.
Evet. Artık gücünü bulabilirim. Çünkü güç eşittir yapılan iş bölü değişen zaman olduğunu biliyoruz. İşçinin yaptığı işin 800 joule olduğunu gördük. Değişen zamanı da 5 saniye vermiş. Bu durumda 800'ü 5'e böldüğümüz zaman 160 watt olur. 160 watt olacak burası. 160 watt arkadaşlar güç harcamıştır demek ki. Evet, bunun cevabı da Ceyhan oldu demek ki. Burada var mı arkadaşlar sormak istediğiniz bir soru? Evet, o zaman geçelim mi bunu?
Geçelim.
11. sorumuza bakalım. Bir işçi 15 kilogramlık kütleli bir yükü her bir kat yüksekliği 2,5 metre olan apartmanın birinci katından 5. katına. Yine buraya arkadaşlar sabit hızla kelimesini ekleyelim. Sabit hızla. Bir dakikada çıkarıyor. Buna göre işçinin gücü ne kadardır? Şimdi yine şöyle bir 15 kilogramlık bir cisim varmış. Bunun ağırlığı aşağı doğru ne yapar arkadaşlar? 150 Newton. İşçinin buna uyguladığı kuvveti şöyle yukarı doğru gösterelim. Kuvvetimiz F kadar olsun. Ve bunu sabit hızla çıkardığını düşünelim. Sabit hızlı olduğunu belirtmiştik. Sabit hızlı olduğuna göre net kuvvet sıfır olmalıydı. Doğru mu? Evet. Bu durumda uygulanan kuvvetin de, yani işçinin uyguladığı kuvvet de 150 Newton olmalı. Birinci kattan beşinci kata çıkarıyormuş arkadaşlar. Şurada beşinci kat. Her bir kat genişliği 2,5 metre olduğuna göre şu yüksekliği kaç yapacaktır? 10 metre mi?
Değil mi? Kat aralıkları 2,5 metre olduğuna göre birinci katla 5. kat arası mesafe 10 metre olacak. Şimdi burada bu işçinin ne kadar iş yaptığını hesaplayabiliriz. Kuvvet çarpı yer değiştirmeden. Kuvveti 150, yer değiştirmesi 10. Buradan 1500 joule oluyor yaptığı iş. O zaman güç neye eşit oluyordu arkadaşlar? Güç de eşittir iş bölü zamandı, değil mi?
0 bölü
İşi 1500 olarak bulduk. Zamanı da 1 dakika demiş. 1 dakika kaç saniyedir?
var.
60 saniyedir. 1500'ü 60'a böldüğümüz zaman 150 bölü 6 yapar. Buradan da 25 watt olarak hesaplamış oluruz. Cevabımıza da Bursa diyebiliriz. Doğru mudur?
Evet hocam.
Evet, 11. soruda var mı arkadaşlar sormak istediğiniz? O zaman 12. soruya geçelim. 2 kilowatt gücündeki bir elektrik soba Kasım ayı boyunca günde 5 saat çalıştırılıyormuş. Elektriğin 1 kilowatt saat ücreti 40 kuruş olduğuna göre tüketilen enerji kaç TL'dir demiş. Arkadaşlar şuraya bir ay parantez içinde bir ayın 30 gün olduğunu belirtelim. Bir ay 30 gün olarak kabul edeceğiz. Şimdi az önce yazmıştık. Enerji eşittir güç çarpı zaman şeklinde ifade edilebiliyordu. Doğru mudur? Böyle yazabiliyorduk.
Evet hocam.
Gücü ne kadar vermiş? 2 kilowatt. Güç yerine 2 kilowatt yazabilirim. Günde 5 saat çalışıyormuş. Peki 30 günde kaç saat yapar?
150 saat hocam.
150 saat. Şuraya da 150 saati de H ile göstereyim arkadaşlar. Bu durumda ne kadar enerji harcamış olduk? 300 kilowatt saat, değil mi? 300 kilowatt saatlik enerji harcamışız. Şimdi soruda şöyle bir şey demiş. 1 kilowatt saat ücreti, şuraya yazalım. 1 kilowatt saat ücretinin 40 kuruş olduğunu söylemiş arkadaşlar. Biz ne kadar enerji harcadık? 300 kilowatt saate harcadık. O zaman bu kaç kuruş yaptı? 12, 300'e çarpacağım değil mi? Onu 300 katı 12, 12 bin mi yapıyor?
12. Evet hocam.
0, 3, 0, evet, 12 bin kuruş. 12 bin kuruş TL cinsinden 120 TL midir?
20 lira. Evet.
Değil mi? Cevabımız Denizli oldu arkadaşlar. Evet, bu soruya bir yıldız atabilirsiniz gençler. Şöyle birkaç yıldız atabilirsiniz. Bu soru yazılıda sorulabilir bir soru.
Var mı 12'de sormak istediğiniz bir şey arkadaşlar? Evet, geçiyorum. Kaçıncı soru? 12. Üçüncü teste mi geçiyoruz? Üçüncü testimize geçelim bakalım. Evet. Birinci sorumuzda lamba yanarken devrede aşağıdaki verilen enerji türlerinden hangisi yoktur? Arkadaşlar pilin içerisindeki kimyasal enerji elektriksel enerjiye dönüşüyor. Bu elektriksel enerji de lamba üzerinde ısı ve ışık olarak yayılıyor. Doğru mudur? Pilde kimyasal enerji vardı. Bunu elektrik enerjisine dönüştürdük. Daha sonra lamba üzerinde ısı ve ışık enerjisine dönüştürdük. Burada mekanik enerji yok. O zaman birinci cevabına Edirne diyebiliriz. İkinci soru. Kütleleri verilen KLM cisimlerin M, 2M ve 3M verilmiş. Şekildeki yüksekliklerden serbest bırakıldıklarında yere çarpma anındaki kinetik enerjiler istenmiş. Arkadaşlar toplam enerji korunuyor muydu her zaman?
Evet hocam, her zaman.
Evet, her zaman korunuyor. O zaman K cisminin şu anda yere göre toplam enerjisi nedir? Potansiyeli var değil mi? Şu anda başka bir enerjisi yok. İlk hızı yok, kinetiği yok. Havada sürtünmeler de yokmuş. O zaman K cisminin şu anda yere göre toplam enerjisi mg çarpı 2h. Yani ilk durumda bunun 2 mgh'lık bir toplam enerjisi var. Yere çarpma anında bu kinetik enerjiye dönüşecek. 2 mgh'ı vardı, yine 2 mgh olacak. Yani buradan K cisminin kinetik enerjisine 2 mgh diyebilirim. L cisminin de şu anda yere göre 2 mgh'ı var toplam enerjisi. O zaman bu yere çarpma anında L'nin de kinetik enerjisi 2 mgh olacak. M cisminin 9 mgh'ı var yere göre. Yere çarptığında bu 9 mgh'lık kinetik enerji olarak çarpacak. M büyük, K ile L birbirine ne olmuş oldu? Eşit olmuş oldu. Evet gençler, burada var mı sormak istediğiniz bir şey ikinci soru için?
Hocam sürtünme olsaydı azalacaktı bu enerjileri değil mi?
Tabii yere çarpma kinetik enerjisi biraz daha az olurdu. Çünkü enerjinin bir kısmı da sürtünmeden dolayı ısıya dönüşecekti havada aşağı inerken. Evet, üçüncü sorumuzda arkadaşlar yatay eşit bölmeli şekildeki yolun K noktasına durmakta olan ikisine 5 Newton'luk bir kuvvet uygulanıyormuş ve kuvveti N noktasına kadar uyguluyorlarmış. Devamında sürtünme kuvveti cismi durduruyor ama hangi noktada durdurduğunu soruyor bize. Şimdi önce noktalar arası uzaklıklar eşit, bunları x kabul edelim. Yani şu KL arası x kadar, LM arası x, şuraların hepsi x kadar olsun. K noktasından N noktasına kadar kuvvet uygulanıyormuş. Bunun ilk hızı 0 arkadaşlar. Kuvvetin yaptığı işi nasıl yazarız bu durumda?
Yol çarpı zaman. 5 mi?
Kuvvet çarpı yer değiştirme. Yani 5 çarpı 3x mi?
Evet hocam, 5 çarpı 2.
5 çarpı 3x. Daha sonra kuvveti kaldırıyoruz. Yani şu noktadan sonra artık kuvvet yok. Ama burada bir de sürtünme varmış. Ve sürtünme kuvveti 3 Newton'muş. Nerede durduğunu bilmiyoruz. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi nasıl yazarız? Eksi, tabii ters bir iş yapıyor, negatif iş yapıyor. 3 Newton çarpı. Buna ne diyelim bilmiyoruz ya. Sürtünme kuvveti ne kadar iş yaptığını bilmiyoruz. Ne diyelim? X mi diyelim, Y mi diyelim? X diyemeyiz.
Y, Y hocam.
A mı diyelim? Y diyelim değil mi? Şu Y uzunluğunu bilmiyorum. Yani sürtünme kuvvetinin yaptığı işin ne kadar olduğunu bilmiyorum. 3 Newton çarpı Y diyelim. Şimdi burası bize net kuvvetin yaptığı işi verdi. Net kuvvetin yaptığı iş neye eşitti? Kinetik enerji değişimi. Yani bunun sonucu da sıfır olacak. Kinetik enerji değişimi de sıfırdır diyebiliriz. Doğru mu?
Evet.
Bu durumda şurası 15x eşittir 3y olur. Y'nin değeri buradan 5x çıkmış olur. Y'yi 5x olarak bulmuş olduk. Yani sürtünme kuvveti 5x yol boyunca, 5x kadarlık yol boyunca iş yapıp cismi durdurmuş. K noktasından itibaren 1x, 2x, 3x, 4x, 5x. Yani cisim nereye doğru gelmiş oluyor? R noktasına gelip burada hızı 0 oluyor. R noktasına durduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu soru için sormak istediğiniz bir şey var mı? Geçiyor muyuz?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar dördüncü soru. K ile X arasında sürtünme yok. Bu eğik düzlemde herhangi bir sürtünmenin olmadığını söylemiş. Şu yatay düzlemde sürtünme var ve sürtünme kuvveti 10 Newton olduğunu söylemiş. 5 kilogramlık cisim 3 metre yükseklikten serbest bırakılıyor. Öncüllerden hangileri doğrudur diyor. Şu noktalar arası uzaklıklarda 5'er metreymiş. Şimdi birinci öncüle baktığımız zaman K noktası ile X noktası arasında mekanik enerji sabit midir sizce?
Evet hocam. Ben, evet.
Neden sabit? Bence de sabit ama nedeni ne?
Uygulanan bir tek yer çekimi kuvveti uyguluyor.
Evet, şöyle diyorduk değil mi? Yer çekimi kuvveti sadece iş yapıyorsa cisim üzerinde mekanik enerji sabit kalıyordu. Şimdi bakalım bu cismin üzerindeki kuvvetler neler? Aşağı doğru MG'si var. Yani yer çekim kuvveti var. Şöyle gösterelim. Bir, bu kuvvet var. İkinci kuvvet olarak da şuradaki düzlemin bu cisme uyguladığı tepki kuvveti ya da normal kuvvet diye ifade ediyoruz. Böyle. Bu cismin yer değiştirmesi şu doğrultuda olacak. Şu nokta nokta çizgiler doğrultusunda. Şuradaki normal kuvvet yani tepki kuvveti yer değiştirmeye dik olduğundan dolayı bunun yaptığı iş sıfır. Yani normal kuvvet iş yapamıyor. Ama şuradaki MG kuvveti sadece iş yapmış olur. Sürtünme de zaten yok. Biz ne demiştik?
Cisim üzerinde sadece yer çekim kuvveti iş yapıyorsa mekanik enerji sabit kalmalı. Burada da öyle, cisim üzerinde sadece yer çekim kuvveti iş yapıyor. Mekanik enerji sabit kalacak. Birinci ifade doğru. İkinci ifadede cisim yatay düzlemde ilerlerken buraya geldi. Hızı böyle. Burada sürtünme varmış. Tersi yönde olacak tabii sürtünme kuvveti hızın. Bu durumda hız azalır mı?
Evet hocam. Azalır.
Evet. Yatay düzlemde ilerlerken hızının azalacağını söyleyebiliriz. Cismin nerede duracağını hesaplayalım bakalım. Nerede duracağını bakalım. Önce toplam enerji sabittir. Doğru mu? Şurası yer. Şu anda K noktasındayken toplam enerjisi nedir bunun?
Hı hı.
Yere göre.
50. 50 hocam.
Potansiyel enerjisi mi var?
Evet, potansiyel enerjisi.
M çarpı G çarpı H'ı var. Sonra gelsin. Nerede durduğunu bilmiyorum ama eninde sonunda bir noktada duracak. Burada son hızı 0. Durduğunu söylüyoruz bir yerde. Sürtünme var çünkü bir yerde duracak. Ben temsili olarak şu TL arasında bir yeri çizdim. Şimdi bu durduğuna göre potansiyel enerjisi neye dönüşmüştür?
Kinetik.
Duruyor. En sonunda kinetik enerjisi de yok. Durdu. Potansiyel enerji neye dönüştü? Çünkü enerji kaybolmuyor. Yok olmuyor. Bir şeye dönüşmüş olması lazım. Neye dönüştü sizce? Hangi enerjiye dönüştü?
Olabilirim hocam.
Hı.
Şimdi X noktasından sonra sürtünme var. Sürtünmeden dolayı ısıya dönüşmüş olabilir mi?
Evet hocam.
Evet. Sürtünmeden dolayı ısıya dönüşmüş. F sürtünme çarpı X diyebilir miyiz? Çünkü ne kadar yol aldığını bilmediğim için buraya X diyeyim. Böyle yazabilirim o zaman, değil mi? Şimdi bunları yerine yazalım. Cismin kütlesini vermiş. Ne kadar? 5. Yer çekim ivmesi 10. Yüksekliğini de 3 vermiş. Sürtünme kuvvetinin 10 olduğunu söylemiş. Buraya yazalım. X'i bilmiyorduk zaten. O zaman buradan X 15 metre çıktı, doğru mu?
Evet hocam.
O zaman bu cisim şu sürtünmeli yola girdikten sonra 15 metre yol alabilmiş. Noktalar arası uzaklıkları 5 metre vermiş. Şuralar 5'er metreydi. Şurası 5 metre, burası 5 metre, burası 5 metre, burada 5 metre. Sürtünmeli yola girdiğinde 15 metre yol aldığına göre nereye kadar gelebiliyormuş en fazla bu cisim? Şuradan T noktasına kadar. Yani gelip artık yerini buldum. T noktasında duracağını söyleyebiliriz. Bu cisim T noktasında duruyormuş. Ama burada ne demiş? L noktasında durduğunu söylemiş. Üçüncü öncül bu durumda ne oldu? Yanlış oldu. Yani cevabımız buradan 1 ve 2 olur arkadaşlar.
Hocam bu soruyu tekrar anlatma şansınız var mı? Biraz zorlandım da bu soruda.
Tamam. <laughs> Tekrar anlatalım.
Şimdi önce birinci öncülde mekanik enerjinin sabit olup olmadığını nasıl anlayacağız dedik. Cismin üzerine etkeden kuvvetlere baktık. İki tane cisim, iki tane kuvvet var. Birincisi mg, ikincisi eğik düzlemle cisim arasındaki tepki kuvveti, normal kuvvet şeklinde yazdık onu da. Tabii bu tepki kuvveti dediğimiz normal kuvvet yer değiştirmeye dik olduğu için iş yapamıyor dedik. O zaman cismin üzerinde sadece yer çekim kuvveti iş yapabildiği için mekanik enerji bu durumda sabit kalacak dedik. Birinci öncülü böyle yazdık. İkinci öncülde cisim bu yatay düzleme geldiğinde sürtünme kuvveti hızına ters yönde olduğu için cismin hızını azaltır dedik. Bu yüzden azalmalı. İkinci de böyle. Üçüncü öncülde de cismin bir potansiyel enerjisi var yere göre. Başlangıçta MGH'ı var. Şu yatay düzleme geldiğinde sürtünmeli bir yatay düzlem olduğu için sürtünmeden dolayı ısıya dönüşeceğini söyledik bu potansiyel enerjisinin. MGH'ı F sürtünme çarpı X'e eşitledik. Değerlerini yere yazdık. Kütlesi 5, yer çekilmesi 10, H'ını 3 vermiş, sürtünme kuvvetini 10. Buradan X'i 15 metre olarak bulduk. X dediğimiz ne? Cismin yatay düzlemde ne kadar yol aldı? Buradan sürtünmeli yüzeye girdikten sonra 15 metre uzaklıkta duracak. Bu da şu bölmeler arası uzaklıkları 5 metre verdiği için 5, 10, 15 T noktasına denk geliyor. O zaman cisim L'de değil T noktasında duruyor. Üçüncü öncül bu yüzden yanlış oldu. Cevabına da 1 ve 2 demiş olduk.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim. Şimdi arkadaşlar 5. sorumuza bakalım. Yine iyonun sorusu. Şimdi buradaki şekildeki KL arasında bırakılan cismin L noktasına gelene kadar hangileri kesinlikle doğrudur diyor ve sürtünme de var burada arkadaşlar. Sürtünmeli bir yolmuş. Mekanik enerjisi nasıl değişir sizce? Azalır mı, artar mı, değişmez mi? Bunu nasıl anlayacağız? Az önceki örnekte olduğu gibi cismin üzerindeki kuvvetlere mi bakmalıyız? Aşağı doğru neyi var? Yer çekimi. Bir de cisimle düzlem arasındaki tepki kuvveti, normal kuvvet dediğimiz N var arkadaşlar. Onu da şöyle gösterelim. Bu normal kuvvet ne olmalı? Dik mi olmalı?
Evet hocam.
Dik olmalı. Cisimle yüzey arasındaki bu normal kuvvet her zaman dik oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Ona dikkat edelim. Bunu şöyle çizeyim. Bu ne? Bir de burada ne varmış? Sürtünme kuvveti varmış. Onu da gösterelim şöyle. Tabii bu cisim böyle yer değiştirecek. Şuradaki N her zaman yer değiştirmesine dik. Bunu söyleyebiliriz. Bu durumda bu iş yapamıyor. Bunun yaptığı iş sıfır. Ama buradaki sürtünme kuvvetinin yaptığı işe sıfır diyemiyoruz. Bu iş yapıyor. Peki sürtünme kuvveti pozitif mi iş yapar, negatif mi iş yapar?
Negatif iş yapar.
Evet. O zaman sürtünme kuvveti negatif iş yapıyorsa mekanik enerjiyi azaltır mı?
Azaltır hocam.
Azaltır. Birinci öncülümüz bu yüzden doğru. Şöyle parantez içerisinde şuraya şey yazalım. Cisim hal değiştirmiyor. Cisim hal Değiştirmiyor. Yani erime olayı yok. Cisim erimiyor arkadaşlar. Tamam, onu belirtelim. Peki sürtünme kuvveti iş yapıyorsa sürtünme kuvvetinin yaptığı iş neye dönüşür?
Sıcak.
Isıya dönüşür değil mi? O zaman bu cisim ısınacağına göre, ısı olacağına göre sıcaklığın arttığını söyleyebiliriz. Hal değiştirmemişse, yani hal değiştirmediğini böyle belirttim. Bu durumda sıcaklığın artar diyebilir miyiz?
Evet hocam.
Evet.
Kinetik enerjisinin arttığını kesin söyleyemiyoruz. Buna kesin diyemeyiz. Çünkü neden kinetik enerjisinin arttığını söyleyemeyiz sizce?
Sürtünme kuvveti var, o yüzden mi hocam?
Sürtün.
Evet, şimdi net kuvvet aşağı doğru gelirken eğik düzlem, buradaki eğik düzlemin eğimi sürekli değişiyor. Bu durumda şöyle bir durum olabilir. Belki sürtünme kuvveti mg'den büyük olabilir daha sonra. Ya da sürtünme kuvveti mg'ye de eşit olabilir. Duruma göre yavaşlayabilir ya da sabit hızla gidebilir ya da hızlanabilir. 3 ihtimal de var. Aşağı doğru indikten sonra şuradaki eğim değiştiği için o zaman kinetik enerjisinin sürekli arttığını söyleyemeyiz. Cevap da buradan 1 ve 2 olur. Evet arkadaşlar, 6. soruda cismin kinetik enerjisinin değişimleri sorulmuş, hız zaman grafiği verilmiş. Buna göre K bölgesine, L bölgesine ve M bölgesine kinetik enerjinin ne kadar değiştiği ile ilgili kıyaslama yapın demiş. Kinetik enerjinin formülü neydi? Kinetik enerji eşittir ne diyorduk arkadaşlar? 1 bölü 2 M çarpı hızın karesi değil mi? Böyle yazabiliyor muyduk? 1 bölü 2 mv kare.
Evet hocam.
Tamam. Peki bu grafikte şöyle kısaltma yapabilir miyim? Enerji orantılıdır. Hızın karesi diye yazabilir miyim? Orantı kurabilirim değil mi? Böyle bir şey yapabilirim. Mesela T0 anda hızı 0 olduğu için burada kinetik enerjisine 0 diyelim. V'nin karesine E diyelim. 2V'nin karesi kaç E yapar? 4E. 3V'nin karesi kaç E yapar? 9E. 4'ün karesi ne yapar? 16E değil mi? Böyle yazabilirim. O zaman T0'da 0, T anındaki kinetik enerjisi 4E olmuş. Buradaki değişim ne kadar? Kinetik enerji değişimi ne kadar?
4E.
4E. T anında 4E, 2T anında yine 4E. Buradaki değişim
0.
0. 2T anında 4E, 3T anında 16E. Buradaki değişim ne kadar?
12E.
12E. Bu durumda M'deki değişim en büyük, sonra K, sonra L gelir. MKL sıralamasını yapacağız. Buradan cevabımıza Edirne diyebiliriz. Evet arkadaşlar, var mı 6. soruda sormak istediğiniz bir şey?
O zaman 6'dan sonraki sorumuza bakalım.
Hocam yoklama aldınız mı? Bu arada 3 dakikamız kaldı.
Yok, almadım. Birazdan fotoğrafını çekerim ben. Evet, 7. sorumuza bakalım. 7. soru ne demiş arkadaşlar? Sürtünmeli bir yolun K noktasından 50 jüllük bir enerjiyle geçiyormuş. Şuradaki enerjisi 50 jül. Buraya geldiğinde 30 jüle düşüyormuş. Burada sürtünme varmış. Sürtünme kuvveti tersi yönde. X kadar yol aldığını düşünelim. Kuvvetin konuma bağlı grafiği hangisi olabilir diyor. Şimdi cismin üzerine etki eden net kuvvetin yaptığı iş neye eşittir arkadaşlar? W net eşittir ne diyorduk? Delta E kinetik mi?
Evet hocam. Hı
Net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerji değişimine eşit. Burada iş yapan sadece sürtünme kuvveti var. Başka bir kuvvet yok. O da eksi F sürtünme çarpı X kadar.
hı.
Kinetik enerji değişimi sondan ilki çıkarıyorum. Yani 30 joule eksi 50 joule şeklinde yazdığımızda buradan F sürtünme çarpı X'in 20 joule eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani sürtünme kuvvetini ne kadar iş yapmış? 20 joule kadarlık iş yapmış. Aynı zamanda ısıya dönüşen enerji. Grafiklere bakalım. 10 çarpı 40 burada ne kadarlık bir iş var? 40 joule. Burada üçgenin alanına bakacağız. 10 çarpı 40 bölü 2 20 joule. Burası 20 joule yapıyor. Şurası 20 çarpı 3 bölü 2 60 bölü 2 30 joule burada iş var. 5 ile 2'yi çarptık. Burada 10 joule çıktı. Edirne'ye bakalım. Edirne'de de 5 ile 4'ü çarptık. 20 joule. Şimdi iki tane cevap var. Biri Bursa'da, biri de Edirne'de. Hangisini alacağız sizce? Yani biz sürtünmenin yaptığı işin 20 joule bulduk. Burada da 20, burada da 20. Sizce Bursa mı cevap, Edirne mi?
Ama biri bence Bursa hocam.
Neden? Başlangıçta sürtünme 0. Sonra gittikçe artar mı?
Bence öyle hocam. Çünkü diğerinde hep 5'ten başlamış ve sabit olarak ilerlemiş.
Bence sürtünme kuvveti hep sabit.
Sürtünme K noktasında 0 olabilir belki. Sonradan böyle artıp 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 10 olabilir. Düzenli bir şekilde sürtünme artmış olabilir. Ya da sabit de olabilir. Yani bunun cevabı ikisi de olabilir ama ben bu sorunun cevabını netleştirmek için şöyle yapalım. Şunun başına sabit sürtünmeli diye koyalım. Sorunun başına. Sabit sürtünmeli bir yol dersek o zaman cevabımız hangisi olmuş olur?
Edirne hocam.
Edirne olur, evet. Bu duruma cevabımıza Edirne demiş oluruz. Evet. Evet gençler, süre